Robot futbolcu olsaydı ne olurdu? Gelin beraber bakalım. O robot yirmi milyon euro karşılığında Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Bakalım robotun hızı kaç çıkacak? Bu ne oğlum, robot nasıl yetmiş üç koşuyor, çok kötü. Şimdi robotun şutuna bakacağız. Bence iyi şut çeker çünkü robot abi. Oy, robotun şutu doksan dokuz çıkıyor demiştim lan size, Fenerbahçe çok şanslı. Şimdi robotun pasına bakacağız. Robotun pası çok kötü çıktı ya. Şimdi sıra driblinge geldi. Bence iyi çalım atar robot. Driblingi de idare eder çıktı. Bence iyi gitmiyor. Defansı da çok kötü çıktı. Fener'in elinde patladı yirmi milyon euro. Son olarak fizikteyiz. İşte robot böyle bir futbolcu oldu, bence çok kötü.